Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Bam bam diyerekten şöyle 60 bin lira bir kasamız var. Canlı yayından çıktık. Böyle hard bir kasamız var. Bir bismillah deneyelim. 2 veya 3 olur, farklı oyuna gideceğiz değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir siteleri de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir problem, sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızda unutmayın ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Ekstra bir sorun yaşadığını düşünürseniz Telegram kanalıma da bekliyorum. Üzülecek şekilde de bu oyunları oynamayın. Unutmayın kazanmak, hakaret etmek var. Kamu spotlarımızı unutmayalım değerli arkadaşlarım. Yeni yeni yakın zamanda çıkmış EGT oyunlarından biri olan hard kazançlar sağlayan arkadaşlar da görüyorum bu oyunda. Bilginiz olsun. Bir deneyelim dedik bakalım değerli arkadaşlarım. Bize de gülecek mi zalimin feleği? <laughs> Zalimin çemberi. <laughs> Haydi aşkım. Kız! Kapçuk ağızlı kötü başladık ya. Allah sıkıntılı başladık değerli arkadaşlarım. Ne yapsak acaba? Sever misiniz Sikettir? Abi! <laughs> Bayılırım abi. Abi program, abi getir. <laughs> Abi the link. Abi ben, abi. <laughs> Kamu spotunu yaptık. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Bir tanesiniz. Büyümeye devam ediyoruz. Canlı yayınlarım devam ediyor. Canlı yayınlarımda yine Telegram kanalıma gelerek yayın akış saatini falan takip edebilirsiniz. Buradan pek aradığımızı bulamadık gibi bir durum var. Sabaha koymak da istemiyorum ama buradan gitsek mi acaba diye de düşünüyorum. Şöyle birkaç tane elle çevirelim. Bu bir. Bu iki. Hadi komşu. Bu üç. Bu da 4 olsun. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza Fruits Gold oyununa geldik. Bakalım buradan ileri olacak. Biraz sıkıntılı başladık, farkındayım. Döner miyiz? Hard dönüşlerimiz tabii ki var. Çok başlattık. Neyse. İnşallah göre durdurabiliriz değerli arkadaşlar. İlla 50 spin atacak anlamına gelmez. <laughs> Doesn't mean aşkım. Aşkım giy cicişini gel. Come bekliyorum aşkım. Aha güzel. <laughs> Cıf cıf. Turizm. 60 bin lirayla başladık. Hard bir katımız vardı. Hakkını vereceğiz nasıl aldı değerli arkadaşlarım. Biz bugün için geldik gördüğünüz gibi. Yani şuradaki şu yıldız olayı hiç gelmiyor. Devamlı yıldız gelecekmiş gibi böyle döndürmesine de ayar oluyorum. Ne diyeyim, bu oyun işte böyle enteresan bir oyun. Bakalım ne olacak. Çok zorlamayacağım buraya. 20 spin falan düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ha baktık gördük. Cıf cıf. <laughs> Öttür ya. Dediğim gibi yıldız gelmiyor zaten. Değdirdim o yalandan dönüyor devamlı öyle. Sanki gelecekmiş gibi. Çok nadir geliyor değerli arkadaşlarım. Değdirdim bak gördüğünüz gibi. Bu kaçıncı aşkım? <laughs> Ham hamını. Delik büyümeye başladı.
Ne yapsak acaba? Biraz daha zorlayalım değerli arkadaşlarım. Şöyle 20'yi görelim en azından. Belli olmuyor zaman zaman. Dediğim gibi değişik bir oyun, yine çok kazandıran EGT slot oyunlarından biri diyebilirim değerli arkadaşlarım. Ama bugün aradığımızı pek bulamıyoruz ya. Bugün bir sıkıntı var üzerinde. Onu anladık. Ne verdi? Oradan bir çapraz yaptı yalandan. Delik büyüyor. <laughs> Vurdum çadırı. Kız! Neredesin? Neredesin oğlum? Ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Bitirelim bari el ismini. Ne yapalım bu saatten sonra? Gitsek olmuyor, gitmesek olmaz, kalsak olmuyor. <laughs> Her türlü tutuş. <laughs> Tutuşun bütün tonları var. Şuraya bakın ya. Yazıklar olsun ya. Yani bir sonraki oyunda değerli arkadaşlarım. Oyunda hafızamdan sileceğim herhalde bunu işte. Görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Kasamızın yarısı gitmiş gibi duruyor. Döner miyiz? Yani çılgın dönüşlerimiz var tabii ki değerli arkadaşlarım. Şöyle bir Osman deneyek bakalım. Bir görek Kamil'i. Kamil'i bir görek Kamil'i. Niyeti yok ama. Nasıl yapsak, nasıl yapalım? Bence aklıma bir oyun geliyor. Oraya gidelim değerli arkadaşlarım. Burayı da biraz olan oldu zaten bu saatten sonra. Zevk almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Şöyle bir arkadaşlarım iş olacaksa olsun, olmayacaksa ne olacaksa olsun değerli arkadaşlar. Kapattım gözü. Gönderdim komşu. Haydi komşu. Ham hamını. Hiç vermedi ama ya. Şuraya bak. Bak. Yalandan bir scatter. Gidelim bir sonraki oyunumuza. Geldik değerli arkadaşlar. Bir de bunu deneyelim ya. Lucky White oyununu. Çok ekmek yememiz lazım dönmemiz için ama 20 spin deneyelim. Olacaksa olsun. Kapattım gözü, gönderdim. Haydi kap. Mını seveyim mını. 40 bin lira çok kötü zararımız var ya. Ne yapsak bilemiyorum. Aha. <laughs> Cıf cıf. <laughs> Cıf cıf. Nice bebeğim. Bu biraz iyi geldi. Biraz daha şöyle. Biraz daha şöyle hardlaştırak bu işi. Tam zamanı. Şöyle biraz ilaç gibi geldi değerli arkadaşlarım. Tabii ki daha kasamızın yarısı gitmiş durumda ama bitmek üzereydi. En azından biraz kötü geçerdi. Ufak da olsa, azıcık da olsa, azıcık da olsa. <laughs> Abi Zabodak beni çarptı abi. Abi program.
Ne yapsak acaba? Şöyle bir yonca açar mı diye düşünüyorum. Bir daha deneyek değerli arkadaşlarım. Hayırlısı. Ne diyordu bir paşa sözü? <laughs> Varsa kaderde imcüklenmek, ne yarar üzülmek diyerekten çıktık yola. Bu değil oğlum. Bu değil, anladın sen onu. Bir white aç şuraya. Gelmiyor değerli arkadaşlar. Haydi komşu. Bu ne ya? Gerçi 2500 lira ödemiş. <laughs> Hiç yoktan iyidir. Ne yapsak, ne yapsak? Bir on daha deneyelim burası için değerli arkadaşlarım. Zor tabii white açması biliyorsunuz. Böyle zalim bir oyun. Daha bir yapıştırsak şöyle bir 10-15 bin. Çok da gözüm yok aşkım. <laughs> Aşkım. Amanı seveyim aşkım. Ham ham. Son şansımızı nerede deneyelim? Hiç güzel bir gün değil ya. White atmıyor white. Şuraya bir white açsa var ya. Oh yanacak buralar. Bir an daha deneyek değerli arkadaşlarım. Alamadık şöyle kaymağından. Ben diyorum kaymak. O diyor nyavu nyavu. <laughs> Oğlum kaymak kaymak. Gidelim değerli arkadaşlarım artık. Son spinlerimize çevirelim. Bir sonraki oyunda. Bir sonraki oyunda. Neymiş? Bir sonraki oyunda. Var mı sıkışan bir şey bakıyorum ama. <laughs> Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza değerli arkadaşlarım. Son oyunumuz olsun bu da. 10.000 lira en azından bırakacağım. Bilginiz olsun. Farklı bir oyun deneriz. Bir şey olur. Böyle bir 20 spin atalım. Döner miyiz? Pek umudum yok. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü çok uzaklaştık kasadan.
Ama yine de belli olmaz değerli arkadaşlar. Bir bakmışsınız. Jeff Jeff. Abi ben abi. Hiç vermedi ya. Yani son 10 bin lirada dursak ne değişir diye düşünüyorum. Bence durmanın bir mantığı da yok gibi duruyor. Nasıl yapsak acaba? Aklıma deli sorular. İnşallah son 10 bin liraya düşmez değerli arkadaşlarım. Biraz yüzümüzü güldürür. 40 Burning Hot bana sorarsanız, hatta Burning Hot oyunları hem çarpan katsayısı olarak hem de EGT sağlayıcısının oyunları olarak en çok kazandıran oyun modellerinden biri değerli arkadaşlarım. Şöyle bir on daha deneyek bakalım. Yok mu ecük encük leme? Of, arkaya geçelim derken o geçti. Sıra bende dedi bugün değerli arkadaşlarım. Sıra bende abi. <laughs> Abi sıra bende abi. Abi çok aşkım muhaşak abi. Şuraya bakın ya. Yani 10 bin lirada durmanın bence bir anlamı yok değerli arkadaşlarım. Bitirelim böyle gitsin ya. Ne alacaksa olsun. Gönderdim gitti. Kapattım gözü. En azından şöyle 30 bin liraları falan tekrardan görsek muazzam olur. Muhteşem olur. Ama olur değil. Yani 60 bin değil 30 bine bile okeyim değerli arkadaşlarım şu an. Haydi oğlum Cenabettin. Haydi oğlum Şemistan. Çek yayı. Fırlat beni ok gibi. <laughs> Ok gibi dedik, pok gibi fırlattın. Şuraya bakın ya. Ah. Devam edelim değerli arkadaşlarım son 20 şeklinde. Pek niyeti yok. Dediğim gibi 10 bin lira dursam ne olur, durmasam ne olur. Zaten hard bir tutuş olmuş. Kayıp yaşarsak da ki yaşadık gibi duruyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ne yazık ki. Haydi oğlum kapçuk ağzı Japon askeri. Yok ya, bu kadar böyle bir şey olamaz ya. Hala inatla vermiyorsun ya. Size de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapışım trak içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo diyerekten hoşçakalın.